Son olarak Engin Akyürek ile paylaştığı Adım Farah dizisiyle ekranlarda boy gösteren ünlü oyuncu Demet Özdemir, özel hayatı, sosyal medya paylaşımları ve başarılı oyunculuğu ile son dönemin en dikkat çeken isimlerinden biri. Güzel oyuncu, şimdilerde sezonun yorgunluğunu atabilmek için tatil yapıyor. Arkadaşlarıyla güneşin, kumun ve denizin tadını çıkaran Özdemir tatil karelerini peş peşe paylaştı. Plaj tarzı çok beğenilen ünlü oyuncu siyah incili mayosu, gold takıları ve büyük güneş gözlüğü ile takipçilerinden tam not aldı. Şezlong'da pozlar veren Özdemir'in kareleri kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı.